Evet arkadaşlar, Osmanlı'da yükselme dönemiyle devam ediyoruz. Yükselme dönemi padişahlarımızı kısaca hatırlayacak olursak ikinci Mehmet, yani İstanbul'u fethettikten sonra Fatih Sultan Mehmet unvanını aldı. bin dört yüz elli bir seksen bir, bin dört yüz seksen bir bin beş yüz on iki yıllar arasında onun oğlu ikinci Beyazıt tahta çıktı. bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmide onun oğlu Yavuz Sultan Selim tahta çıktı. bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altıda onun oğlu Kanuni Sultan Süleyman tahta çıkacak. Ondan sonra da Kanuni'den sonra da ikinci Selim dediğimiz yine Kanuni'nin Hürrem'den olma oğlu, e, padişah olacak bin beş yüz altmış altı bin beş yüz yetmiş dört tarihleri arasında. Şimdi, e, hemen başa dönelim hızlıca konularımıza, e, bir bakalım. E, padişahlarımızın döneminde neler olmuş kısaca hatırlayalım. İkinci Mehmet dediğimiz padişahımız, yani Fatih Sultan Mehmet'in tabii ki hayali küçük yaştan itibaren İstanbul'u fethetmekti. bin dört yüz elli birde on dokuz yaşında tahta çıktı. bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettiğinde yirmi bir yaşındaydı. İstanbul'un alınması gerekiyordu çünkü, e, Edirne'deyiz. Başkentimiz Edirne ama Anadolu'da topraklarımız var. E, Trakya'da topraklarımız var. Arada öyle Bizans İmparatorluğu kalmıştı. Buranın alınması lazımdı. Ama en büyük sebep neydi? Tabii ki hadisi şerif vardı. Peygamberimizin hadisi şerifi, yani Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Orayı fetheden komutan ne güzel komutan, orayı fetheden ordu, asker ne güzel asker diye diye hadis-i şerifi var. Bu hadis doğrultusunda da orayı almak için zaten küçük yaştan itibaren planlarını çizmeye başlamıştı. Peki İstanbul'un fethi gerçekleşecek. elli üç gün süren kuşatmadan sonra yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi gerçekleşti. Ve Ayasofya, tabii hani günümüzde de güncel olduğu için söylüyorum. Ayasofya bir kiliseydi. Bizans zamanında yapılmış bir kilise. Orayı da camiye çevirdik. Ve Topkapı Sarayı'nın inşa edilmesi için yer aramaya başladık. Topkapı Sarayı'nda eski Bizans Sarayı'nın olduğu mekana yaptık. Dolayısıyla artık İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu ve yıkılıncaya kadar başkenti olarak da kalacak. Tabii ki toprakları da birleşmiş oldu, bütünleşmiş oldu. Ticaret yollarının kontrolünü de yavaş yavaş elimize alacağız. İslam dünyasında da prestijimiz artmaya başladı. Merkeziyetçi mutlak bir imparatorluk haline geldik. Fatih unvanı verildi. Bu fetihten sonra e, Sultan Mehmet Fatih unvanını, Arapçada fetheden manasında bu unvanı kullandı. Tabi bazı yabancı kaynaklarda kendisine Kayseri Rum unvanını da verdiler. Yani Rum Kayseri, Rum İmparatoru falan, hani orayı aldı, oranın da imparator oldu gibisinden böyle ünvanları da kullandı ama daha çok Fatih ünvanını kendisi kullanmıştır. <clears throat> Şimdi Batı'da Fatih döneminde neler olmuş? Sırbistan'ı fethediyoruz. Mora Yarımadası'nı fethediyoruz. Mora Yarımadası arkadaşlar bugün Yunanistan'ın güneyinde bulunan Atina'nın bulunduğu bölge.
Mora Yarımadası'dır. Orayı da fethedeceğiz. Bosna Hersek'i alıyoruz. Eflak, Boğdan, Arnavutluğu alıyoruz. Buraların hepsinin fethi gerçekleşmiş. Şimdi Eflak, Boğdan, tabii bunu derslerimizde biraz ayrıntıya girdik ama burada sadece değineceğim bakın. Eflak ve Boğdan yöneticilerine biz, olabilir Ö S Y M bunu sorabiliyor. Voyvoda diyorduk. Eflak ve Boyva'nın, Boğdan'ın yöneticilerine, başlarında bulunan prenslere voyvoda denir. Bugünkü Romanya. Bugünkü Romanya dediğimiz ülke Eflak ve Boğdan Osmanlı tarihinde e, oluşturuyordu. Dolayısıyla bu kavramlara dikkat edin. Yöneticileri kimmiş? Bosna Hersek alındı, Müslüman oldular. O coğrafyaya zaten evladı Fatihan diyoruz biz. Arnavutluğu alıyoruz. Burada kısa bir isyan olmuştu ama o isyandan sonra Arnavutluk da Osmanlı topraklarına katıldı. Yani Batı'da, Balkanlar'da Osmanlı Devleti İstanbul'un fethinden sonra da ilerlemeye devam edecek. Şuna dikkat edin. bin dört yüz altmış üç yetmiş dokuz yıl arasında Venediklerle on altı yıl süren deniz savaşları yapıldı. Bu savaşlar sonucunda ticaret anlaşması imzalandı. Bir Venedik elçisi İstanbul'da oturacak. Bu Venedik elçisine ne deniyormuş? Balyoz deniyormuş. İstanbul'da oturan Venedik elçisine Balyoz adı verildi ve Venediklere ticari imtiyazlar verildi. Ticari ayrıcalıklar verilmiş oldu. Anadolu'ya döndük. Anadolu'da Amasra'yı alıyoruz. Sinop'u alıyoruz. Trabzon, bak Trabzon Rum İmparatorluğu'nu bin dört yüz altmış bir tarihinde alıyoruz. Trabzon'un fethini gerçekleştiriyoruz. bin dört yüz yetmiş üçte Uzun Hasan denilen Akkoyunlu hükümdarıyla Otlukbeli Savaşı'nı yapıyoruz. O savaş da Doğu Anadolu'nun Osmanlı topraklarına katılması açısından önemli bir savaş. Ali Kuşçu'yu unutmayın. Ali Kuşçu bir elçi olarak Fatih'in huzuruna gelmiş. Fatih orada geldiğinde ona iş teklif ediyor. Hacım diyor, gel diyor İstanbul'da diyor Ayasofya Medresesi'nde burada diyor dersler ver diyor. Sana diyor orada aldığın maaşın iki katını vereyim diyor. İşte aylık üç yüz lira akbil de benden diyor. E, burada da sana bir Esenler'de ev tutarız diyor. Buradan e, ikametini sağlarız. Ali Kuşçu gideyim bir, ben bir döneyim diyor. Sonuçta Akkoyunlulara bir haber getirmeye geldik diyor. İki gün, üç gün sonra e, bir bakıyoruz eşyasını toplamış gelmiş. Ve dolayısıyla teklifi kabul ediyor. Ayasofya'da müderris olarak çalışmaya başlamış Ali Kuşçu. Karamanoğulları tamamen mağlup ediliyor. Konya ile Karaman bu dönemde alınmıştır. Tabi bunlar Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kurulmuşlardı. Kırım'ı alıyoruz. Karadeniz Türk Gölü haline geldi. İtalya'ya bakın Otranto seferine Gedik Ahmet Paşa komutasındaki bir ordu gönderiliyor. Kendisi de zaten buraya gitmek üzere. Bakın tarihe dikkat edin. bin dört yüz seksende alınmış. bin dört yüz seksen birde de Fatih ölecek. Anlatacağım biraz sonra ölümünü. Ege adaları, onu unutmayın. Ege adalarının çoğunluğu bu dönemde Fatih döneminde fethedilmiştir. E, denizlerde de yani e, fetihler var Fatih döneminde. Şimdi şurası önemli. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Yani Fatih Sultan Mehmet dönemiyle alakalı soru çıkacaksa bize bu kısımdan gelebilir. Daha çok böyle savaşlardan oraya aldı buraya aldı çok gelmiyor da. Mesela Kanunname-i Ali Osman adlı bir eseri var değil mi Fatih'in? Ne yapmış bu eserinde? Veraset sistemiyle ilgili düzenlemeler yapmış. Ülke demiş sadece padişahın malıdır. Padişah tahta oturduktan sonra ona karşı çıkanlar kim olursa olsun, oğlu olursa, kardeşi olursa bunları öldürebilir, caizdir demiş. E, dolayısıyla e, merkezi otoriteyi güçlendirmek için yapılmış. Millet sistemi dediğimiz sisteme geçmiş Osmanlı Devleti. Yani Müslüman ve Müslüman olmayan herkese hoşgörü ile e, bakılmaya çalışılmış. Şunu unutmayın, Osmanlı Devleti'nde milliyet kavramı yoktu arkadaşlar. Yani ırk kavramı yoktu. Yani Türk, Kürt, Arap, bilmem İngiliz, Fransız, Bulgar, şu, o gözle bakmazdı Osmanlı. Müslüman mı, gayrimüslim mi? Bu şekilde ayırırdı. Dolayısıyla e, ve herkesin de hani belli makamları hariç Müslüman olduktan sonra devletin padişahlık hariç tabi en üst makamına kadar çıkma hakkı vardı. Yönetimde kul sistemi dediğimiz e, sistemi uyguladı. Çandarlı Halil Paşa'yı unutmayın. Çandarlı Halil Paşa fetihten sonra idam edildi. Çandarlı Halil Paşa'nın malları, bakın buraya yazıyorum, müsaadere edildi. Yani hazineye aktarıldı. İlk malı müsaadere edilen kişidir Çandarlı. Müsaadere sistemi de devlet memurunun mal varlığına devletin el koyması sistemidir. Bu sistem Tanzimat döneminde kaldırıldı. İkinci Mahmut'un bir cümlesi var. Tanzimat fermanında da resmen kaldırılacak müsaadere sistemi. Evet, Divan-ı Hümayun'a artık Sadrazam başkanlık etmeye başladı. Fatih Sultan Mehmet görevini, yani başkanlık görevini Sadrazam'a devretti. Kendisi kafes gibi bir yerin arkasından gizlice e, ara sıra gelir izlerdi. Topkapı Sarayı'nı unutmayın. Buradan soru gelebilir. Topkapı Sarayı'nı inşa ettiren padişah Fatih'tir. İstanbul'da inşa edilmiştir. Üç bölümden oluşur. Birun dediğimiz dış bölüm, dış kısım, Enderun dediğimiz iç kısım, harem dediğimiz padişahın evi. Üç bölümden oluşan Topkapı Sarayı e, ve, ve sarayın içerisinde Fatih tarafından yaptırılan Çinili Köşk var bak. Bu da bir sınavda sorulmuştu. Çinili Köşk, Fatih'in yaptırdığı bir köşk. Şimdi Topkapı Sarayı'nın içerisinde bir Çinili Köşk var. Efendim Bağdat Köşkü var mesela. Revan Köşkü var mesela. Revan Köşkü var. Yani e, her, her padişah yaptırmamış ama bazı padişahlar önemli zaferlerden döndükten sonra böyle köşkler yaptırmış. Mesela bunu Fatih yaptırmış. Bunu dördüncü Murat. Bunu dördüncü Murat. Revan Köşkü, Bağdat Köşkü Topkapı Sarayı'nın içerisinde.
Çinili Köşkü Fatih Sultan Mehmet yaptırıyor. Bellini'yi hatırlarsınız. İtalyan ressam Fatih Sultan Mehmet'in tablosunu, resmini saraya davet edilmiş, gelmiş, adam görmüş, tablosunu çizmiş. Üç tane tablo çizmiş. Bunlardan bir tanesi de geçenlerde İ B B tarafından, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alındı. Televizyonlarda izlemişsinizdir. E işte karşısında bir çocuk var. Fatih'le yan yana. O çocuğun Cem Sultan olup olmadığı hususunda tartışmalar var. Ama Bellini'nin yaptığı bir resim. Dolayısıyla o da belediye tarafından satın alındı. Yurt dışından getirildi. İtalyan ressam. Efendim Fatih Camii'ni ve Sahn-ı Seman medreselerini inşa ettiren padişah, Rum Ortodoks Patrikhanesi'ni, Ermeni Gregorian Kilisesi'ni kurduruyor. Bakın, Ortodoks Pat- Patrikhanesi fetihten sonra İstanbul'da kalmasına müsaade edildi. Ermenilerin de kendi kiliselerini kurmasına müsaade edildi. Sultani adında ilk defa altın para Fatih döneminde bastırılmıştır. Dönemin meşhur bilim adamları Akşemseddin tanıyorsunuz, tasavvuf ve tıp alimidir. E, tıp alimi bak aynı zamanda sadece tasavvuf değil, tıp alanında çalışmaları da var. Sabuncuoğlu Şerafettin'i unutmayınız. Farmakoloji denilen yani e, ilaç biliminin e, ilk işte uğraşanlardan birisidir bu. Mücerrebname adlı eseri var. Cerrahiyetül Haniyye bir başka kitabın adı. Hani yılanın panzehirini buluyor. Kendi üzerinde deneyler yaparmış mesela. Başka insanlar üzerinde deney yapayım da insanlar ölsün değil. Önce kendi üzerimde deneyeyim dermiş. Sabuncuoğlu Şerafettin. Ali Kuşçu'yu tanıyorsunuz, az önce söyledik. Nakkaş Sinan Bey. Bakın Fatih Sultan Mehmet döneminde bir tane Bellini denilen İtalyan ressam var. Bir de Nakkaş Sinan Bey denilen gül koklayan Fatih minyatürünü çizen adam var. Minyatürcü bu adam, nakkaş. Minyatürle uğraşan insanlara nakkaş denir. Bu da Fatih'in gül koklayan e, Fatih minyatürünü çizmiş. Bu isimlere dikkat. Son seferine giderken Otranto limanında İtalya'ya gidecekken yolda giderken ayaklarındaki bir rahatsızlık nedeniyle tedavi görüyormuş zaten. İyice ağrıları artınca e, doktorun verdiği yanlış ilaç mı diyelim fazla mı diyelim artık tartışılıyor bu. O şekilde öldü, şehit oldu. E, Fatih Sultan Mehmet e, İstanbul'da Fatih Camii'nin yanına defnedilmiştir. Yerine oğlu ikinci Beyazıt mı geçecek, Cem Sultan mı geçecek? Bir tartışma yaşandı ve ikinci Beyazıt geldi tahta oturdu. Cem Sultan olayı sonradan duydu, isyan etti ve Cem Sultan isyanı başladı. on dört yıl isyanı devam etmiştir. Bir iç mesele dış sorun haline geldi. Çünkü Avrupa'ya getirdiler.
E, Rodos şövalyeleri aldılar Cem Sultan'ı, güya yardım edeceklerdi ama adamı alıp Papa'ya götürüyorlar. Mesele dışarıya taşınmış oluyor. Cem'e yardımcı olanlar dikkat edin. Memlüklü devletine sığındı. Memlüklüler yardımcı oldu. Rodos şövalyeleriyle anlaştı. Adamı aldılar. Rodos şövalyeleri Papa'ya götürdüler. İtalya'da papalık e, adamı kullanmaya çalıştı. Fransa kralı Papa'dan aldı, bana ver onu dedi. Bu şekilde dışarıda adam dolaşırken zatürreden ölmüş. Cenazesi de Bursa'ya getirilmiştir. Evet, e, ikinci Beyazıt döneminde bakın on dört yıl sürdü bu isyan. Devletin çok fazla fetih yapamamasını bazı tarihçiler buna bağlıyorlar. Yani on dört yıl Cem Sultan isyanının sürmesi ikinci Beyazıt'ı pasifleştirmiştir diye. Ama az çok da olsa bir şeyler yapılmış. Mesela İnebahtı, Modon, Koron limanları alınmış. Edirne'de mesela bakın Beyazıt Külliyesi, bunu iki defa sordular. Dikkat edin. Akıl hastalıklarının tedavi edildiği kuş sesiyle, su sesiyle, müzik sesiyle Beyazıt Külliyesi inşa edilmiş. Mesela İspanya'da Endülüs Emevilerinde Hristiyanlar öldürüyorlardı Müslümanları, yardım istediler Osmanlı Devleti'nden. Hani devlet olarak çok fazla yardım edemedik ama bazı Kemal Reis gibi, Piri Reis gibi bazı denizcilerimiz İspanya'ya gidip oradaki Müslümanları ve zulme uğrayan Yahudileri kurtararak İstanbul'a ve Selanik şehirlerine getirdiler onun döneminde. Avarız vergisi, bak bu çok önemli bir vergi. Olağanüstü durumlarda toplanan vergidir. İlk defa bu dönemde toplanmaya başlamış. Leonardo da Vinci bakın Haliç'e bir köprü yapılması için bir öneri sunmuş ama çok dikkate alınmamıştır. İstanbul'da Beyazıt Meydanı var meşhur. İstanbul Üniversitesi'nin giriş kapısının önünde o Beyazıt Camii'ni ve külliyesini inşa ettiren padişahtır. Bunun döneminde İdrisi Bitlisi denilen meşhur Bitlisli alim Heşt Behişt adlı eseri var. Yavuz döneminde de az sonra orada da söyleyeceğiz. Ve sonunu hazırlayan olay Şahkulu isyanı. İran'da Safevi Devleti'nin başında bulunan Şah İsmail vardı. Şah İsmail'in adamları Anadolu'da Antalya civarında Şahkulu isyanı çıkartıyorlar. İsyanı bastırmakta zorlanıyor ikinci Beyazıt. Oğlu Yıldırım, şey, oğlu Yavuz, Yavuz babasına diyor ki sen tahtı bana bırak, ben bu adamlarla savaşacağım diyor. Şah İsmail'le mücadele edeceğim, Şiilerle mücadele edeceğim. Tabi babası bunu kabul etmiyor. <clears throat> Ama baba oğul savaşıyorlar. Yavuz Sultan Selim yeniliyor. İkinci Beyazıt savaşı kazanıyor. Ama daha sonra askerlerin ve devlet adamlarının e, oluruyla e, Yavuz Sultan Selim'i çağırıyorlar İstanbul'a ve tahta oturuyor. Böylelikle babasını tahttan indiren e, kişi olmuş oluyor Yavuz Sultan Selim. Ama abileri var. İki tane abisini de yakalayıp daha sonra idam ettirecek. Şehzadeler sorunu denilen sorun böylelikle yaşandı ve Çaldıran Savaşı'nda Şah İsmail ile karşılaşacak. Şah İsmail'i mağlup edecek. Doğu Anadolu Osmanlı'ya katılacak. Turnadağ Savaşı, bakın dikkat edin. Dulkadiroğulları Beyliği bu savaşla Osmanlı Devleti'ne katılacak. Türk siyasi birliği böylelikle kesin olarak sağlanmış olacak. Osmanlı Devleti'nin Memlük'le ilişkileri aslında Fatih döneminde bozulmuştu. İkinci Beyazıt döneminde de bir küçük bir savaş yaşanmıştı. Şimdi yarım kalan meseleyi halletmek için Yavuz yönünü Mısır'a çevirecek. Önce Mercidabık, sonra Ridaniye savaşlarıyla Mısır'ı fethedecek. Memlüklü Devleti'ne son verecek. Sonuçlarına dikkat edin. Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiş oldu. Teokratik bir yapı kazanıldı. Kutsal emanetler Topkapı Sarayı'na getiriliyor. Baharat yolunun kontrolü Osmanlı hakimiyetine giriyor. Hazineyi ağzına kadar dolduruyor. Bakın daha önce çıkmış bir soru vardı. Hazinenin giriş kapısına bir yazı astırıyor Yavuz Sultan Selim. Benden sonra diyor işte çocuklarımdan, torunlarımdan, neslimden kim gelir de benden daha fazla bu hazineyi doldurursa benim bu mührümü e, söksün, yerine kendi mührünü buraya bassın, assın diyor. E, girişe, hazinenin kapısının girişine, ama biz hala orada hazine kapısının girişinde Yavuz'un mührünü görüyoruz. Demek ki hazineyi ondan daha fazla dolduran Osmanlı'da başka bir padişah olmamış. Kimmiş bu sözü söyleyen diye daha önce soru çıkmıştı. Yavuz Sultan Selim dediğimiz padişahımız. Buraya da yazmışız zaten. Şirpençe denilen sırtında çıkan bir çıbandan dolayı vefat etmiştir Yavuz Sultan Selim. Evet. Yerine oğlu Kanuni Sultan Süleyman geçecek. Çok şanslı bir adamdı Kanuni. Çünkü hazine dolu, güçlü bir ordu, e, efendim çok geniş topraklara sahip bir devlet, tecrübeli devlet adamları var. Daha ne olsun? Bir de en büyük şansı Kanuni'nin kardeşi yoktu. Tek oğlan olarak tahta çıktı ve kırk altı yıl en uzun süre padişah olan e, Osmanlı'da padişahlık yapan devlet adamı. Şimdi dikkat edin, bu dönemde batıda gelişmeler var. Belgrad alınıyor. Mohaç Meydan Muharebesi ile Macaristan fethediliyor. Birinci Viyana Kuşatması yapılıyor. Ama şu anlaşmaya dikkat edin. İstanbul Anlaşması Avusturya ile yapılmış. Avusturya Arşidükü Ferdinand protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılmış. Yani Osmanlı Devleti burada üstünlük kurmuş oluyor. Padişahımıza denk değil de ikinci adama denk, sadrazama denk. Yani sizin padişahınızın dengi yok mantığı olmuş oluyor. Dolayısıyla burada bir üstünlük sağlanmıştır denebilir. Bu anlaşmaya dikkat edin. İstanbul Anlaşması bin beş yüz otuz üç Avusturya ile. Fransa Kralı François'ya yardım ediyoruz ve Fransızlarla kapitülasyonları imzalıyoruz. Bu da önemli bir gelişmedir. E, Kanuni döneminde Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak için, Akdeniz ticaretini canlandırmak için, Fransa'yı yanımıza çekmek için gibi e, sebeplerle imzalanmıştır. Bakın böyle sorular karşınıza gelebilir.
İran üzerine yaptığı iki tane seferi var. Biz bu seferlere Irakeyn seferi diyoruz. Şunu sormuşlardı. İran üzerine yaptığı seferler sonucunda imzalanan anlaşmanın adı Amasya Anlaşması. İlk resmi anlaşma. Osmanlı'nın İran'la yaptığı ilk resmi anlaşma. Fuzuli'yi duymuşsunuzdur. İranlı şair. Bakın bu anlaşma sırasında Osmanlı hizmetine giriyor ve Kanuni'ye bir kaside sunuyor. Bağdat kasidesi. Efendim sizin için yazdım diyor. Saygılarımı sunuyorum diyor. O şekilde gelmiş, görüşmüş. Denizlerde gelişmelere dikkat edin. Rodos fethediliyor. Cezayir, Barbaros Hayrettin Paşa'nınmış. Cezayir asıl adı Hızır Reis'tir. Cezayir e, dolayısıyla Osmanlı'ya katılmış oluyor. Barbaros da kaptanı Derya oluyor. Şu savaşa dikkat. İşte Türk tarihinin en önemli, en büyük ve tek zaten yani yendiğimiz en büyük tek deniz savaşı Preveze Deniz Savaşı'dır. bin beş yüz otuz sekiz Akdeniz Türk Gölü haline gelecek ve biz hala donanma günü diye bir günü denizcilik alanında bu Preveze Deniz Savaşı'nın yapılış tarihini Eylül ayındaydı yanılmıyorsam hala kutlarız. Hint deniz seferlerini unutmayın. Biz Hindistan'a oradaki Müslümanlar bizi davet ettiği için gittik. Portekizlilerle savaştık. Dört defa sefere gidildi. İkinci seferde Piri Reis gidiyor. Dördüncü seferde Seydi Ali Reis gidiyor. Bunlar önemli olduğu için söyledim. Piri Reis'in meşhur bir kitabı var. Kitab-ı Bahriye. Seydi Ali Reis'in meşhur kitabı da Miratül Memalik. Bu isimlere dikkat edin. İşte e, Sokullu Mehmet Paşa geliyor artık tarih sahnesine girecek. Yani Kanuni'nin son iki senesinde e, sadrazamlık yapacak meşhur devlet adamı. Süleymaniye Camii ve Külliyesi bu dönemde inşa edilmiştir. Mimar Sinan en çok soru çıkan adamlardan birisi. Kanuni döneminin mimarbaşı. Şehzadebaşı Camii var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin karşısında. O cami benim çıraklık eserimdir diyor. Süleymaniye Camii var. Kuru fasulyecilerin karşısında kalfalık eserim var diyor, odur diyor. Edirne'deki Selimiye Camii'ne de ustalık eserim diyor. Ama tabii Mimar Sinan meşhur bir mimar. üç yüzün dört yüzün üzerinde adamın eseri var. Bunlar ise İstanbul'daki önemli eserleridir. Mimarbaşı Kanuni döneminin. Zigetvar Seferi Macaristan'da son seferinde yetmiş üç yaşında e, e, ölüyor Kanuni Sultan Süleyman ve iç organları onun da oraya Zigetvar'a defnedilmiş. E, de, cesedi naaşı da İstanbul'a Süleymaniye Camii'nin yanındaki türbesine getirilmiş. Döneminde mesela Şair Baki, Şairler Sultanı olarak tanınır. Ebu Suud Efendi meşhur Şeyhülislam, Matrakçı Nasuh da Osmanlı'daki bir diğer minyatür sanatçısı. Bakın bu da minyatürcüydü. Kanuni döneminin meşhur minyatür sanatçılarından birisi. Evet, son olarak Sokullu'ya da bakalım. Yükselmeyi de bitirelim.
Sokullu Mehmet Paşa bir sadrazam aslında ama devlete o kadar damga vurmuş ki bakın üç padişaha sadrazamlık yapmış. Bak burada yazıyor. Ama işleri yapan, damgayı vuran adam bu. O nedenle bunun ismi daha çok kitaplarda geçer. Mesela meşhur projeleri var. Süveyş Kanalı projesini unutmayın. Don Volga projesini unutmayın. Marmara Karadeniz projesini unutmayın. Burada bize sorulacak nokta şu. Süveyş Kanalı projesi hangi iki denizi birleştirmek için ortaya atılmıştır? Akdeniz, Kızıldeniz. Mesela Don Volga projesi hangi iki denizi birleştirmek için? Karadeniz, Hazar Denizi. Kanal İstanbul, pardon, Marmara Karadeniz projesi hangi iki denizi birleştirmek için? Marmara, Karadeniz. Aslında orada hata yapmadım, bilerek yaptım. Marmara Karadeniz projesi günümüzde mesela Kanal İstanbul projesinin Sokullu zamanında düşünülmüş halidir. Yani iki denizi birleştirme projesi o zaman belki gerçekleşmedi. Şu anda böyle bir çılgın projeyle gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Hangi denizler birleştirilmeye çalışılmış? Bu projelerde dikkat edin. Bu projelerin iki tanesi şu anda gerçekleşti. bin sekiz yüz altmış dokuzda Fransızlar Süveyş Kanalı'nı açtı. bin dokuz yüz elli ikide de Ruslar Don Volga projesini açmışlar. Kıbrıs'ın fethi Sokullu zamanında gerçekleşti, unutmayınız. Kıbrıs'ın fethinden sonra İnebahtı'nda limanında bizim donanmamızı yaktılar. Bizim donanmamızı Haçlılar bin beş yüz yetmiş birde yaktılar. Şimdi burada size bir soru çıkabilecek cümle daha söylüyorum. Sokullu Mehmet Paşa donanma yandıktan sonra Papa çok sevinmiş. Eğlence falan tertip etmiş böyle. Sokullu Mehmet Paşa da Papa'ya mektup yazmış. Demiş ki biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Ama siz bizim donanmamızı İnebahtı'nda yakmakla sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen kol bir daha yerine gelmez. Ama tıraş edilen sakal eskisinden daha gür çıkar demiş ve kısa sürede yeni bir donanma inşa edilmiş. doksan yaşında bir ikindi namazı çıkışında bir meczup tarafından hançerlenerek şehit edilmiştir Sokullu Mehmet Paşa. Önemli bir sadrazam, önemli bir devlet adamıydı diyoruz. İşte yükselmenin de önemli noktaları bunlar arkadaşlar. Yükselme dönemiyle alakalı da bakın size e, işte bin, e, iki bin on sekiz ön lisans, iki bin on sekiz ön lisans, efendim iki bin on altı lisans, yani bu tarihlerde çıkmış çok güzel sorular var. Bunlarla alakalı da ben daha önce derslerde size bu soruları vermiştim. Bunlara da dikkat edin. Mesela işte Çimpe Kalesi, Edirne'nin fethi. Bak eser sorulmuş. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak kabul edilen Osmanlı Klasik döneminin önemli mimari örneklerinden olan eser aşağıdakilerden hangisidir diye iki bin on yedide sorulmuş. Yani Mimar Sinan'la ilgili soru gelir. Dikkat dikkat diyorum ve diğer dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.